Benim sizlere ufak bir maruzatım olacak. O da şudur ki Civilization yedinin ön siparişteki fiyatları. Şimdi her şeyden önce şunu söyleyeyim. Civilization serisini çok seviyorum. Civilization oyunlarına bayılıyorum. Yani bu seri bende çok ayrı bir yeri var. Asla ve asla seriyi kötülemiyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Benim detayına girmek istediğim iki farklı mesele var. Birincisi Türkçe dil desteği, ikincisi de bu fiyatlandırma konusu. Fiyatlandırmadan başlamak istiyorum. Açılış fiyatı ön siparişte yetmiş dolar olup yüz otuz dolara kadar üç farklı pakete ayrılan Civilization yedinin fiyatını ben şahsım olarak çok fazla buldum. Çünkü yanlış bilmiyorsam eğer ve yanlış bir fikre kapılmadıysam eğer, bir oyun ön siparişe çıktığı zaman çıkış fiyatından birazcık daha ucuz tutulur ki ön sipariş çok olsun, şirket belli bir bütçe almış olsun ön siparişten, ona göre geleceğe dair projeksiyonlarını oluşturabilsinler, adım atabilsinler diye düşünüyordum ben hep. Ancak şimdiden yetmiş dolarla açılmış olması, bir de üzerine muhtemelen yetmiş dolarla alınacak standart sürümünün de D L C'lerden izole edilmiş hali olacağı içindeki Civilization oynayanlar bilir. D L C'ler olmayınca Civilization kendini birazcık eksik hissettiren, yarım hissettiren bir oyun olduğu için D L C'leri de almak zorunda kalacak. Yani bu da ne demek? Minimum yüz dolarla dükkandan ayrılacağız anlamına geliyor. Bu oyun bu fiyatı hak ediyor mu, hak etmiyor mu meselesinden ziyade benim bahsetmek istediğim konu bu oyunlara bu fiyatı vermek zorunda kalıyor oluşumuz aslında. Normal şartlarda biliyorsunuz Steam Türkiye'ye özel yerel fiyatlandırma yapan bir platformdu ve artık o da yok. E, o da olmadığı için şak diye direkt oyun yapımcısının istediği fiyat neyse o fiyatla karşılaşıyoruz. Bu fiyat bana bir tık fazla geldi açıkçası. Yani benim bir tüketici olarak söylemek istediğim ve eleştirmek istediğim kısım burası. Onun haricinde Türkçe dil desteği meselesi var. Türkçe dil desteğinde ya böyle bir oyun için kesinlikle ve kesinlikle insanların kendi ana dilinde bu oyunu oynayabilme şansına ve fırsatına sahip olması gerekiyor. Çünkü her bir satırında, her bir virgülünde, her bir kelimesinde ayrı bir detay barındıran bir oyun Civilization. Yani bir yandan aslında okuyarak oynadığınız kendisi ve böyle bir oyunda da insan kendi ana diliyle oynamak ister. Bu en doğal hak. Şimdi kalkıp da burada işte oyunlar Türkçe olsun, Türkçe oynayalım, her oyun Türkçe olmak zorunda, Türkçe olmayan oyunu oynamıyorum ya da tam tersi olarak herkes İngilizce öğrenmek zorunda, oyunlar Türkçe olmak zorunda değil, işte İngilizce öğreneceksiniz, global değil, küreselleşin falan da demiyor. Sadece bir tüketici olarak herkesin isteyeceği talepler var ve üreticilerin de onlara göre arzları olmak zorunda. Ve ben bu tarz bir oyunda özellikle bu kadar ağır strateji içeren bir oyunun Türkçe dil desteğinin olmasını çok isterdim. E şimdi Türkçe dil desteği yok bir. İkincisi bu fiyatla bizim ülkemizde satışa çıkıyor. Velhasıl kelam bana bu iki seçeneği de düşününce bir tık fazla geliyor efendim. Bu kadar basit aslında. Yoksa benim kalkıp da Civilization markasını, oyununu kötülediğim, eleştirdiğim falan yok. Civilization yedi çıktığı zaman oynarız. Oyunun kendi artıları, eksileri neler onlar tartışırız. O bambaşka bir konunun bambaşka bir konseptin meselesi. Yani Türkçe dil desteği konusunda şirketlerin kar yapamayacağı ya da kar marjını çok düşüreceği adımları atmak istememelerini anlıyorum. Belki de bizim ülkemizde bu oyunun yeteri kadar satmayacağını düşünecekleri için böyle bir adım da atmıyor olabilir. Ki buna zaten diyecek bir şey yok. Ancak bizim ülkemizde de bu oyunun birazcık fazla satışı yapılması isteniyorsa bölgesel olarak yerel bir fiyatlandırma yapılması gerekiyor. E bunu da nasıl yapacaklardı? Zamanında eğer Steam yerel fiyatlandırmayı bırakıp dolara geçmeseydi Büyük ihtimalle global fiyatı yetmiş dolarla açılışı yapan Civilization yediyi biz muhtemelen otuz beş kırk dolar civarı bir fiyata alıyor olacaktık. Hani takribi bir salladım kafamdan bir sayıyla söyledim yani, öyle çok da bir kesin bir şey değil. Velhasıl kelam efendim, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Ben asla ve asla markayı kötülemiyorum. Bir tüketici olarak gözüme takılan iki ufak detayı sizlerle paylaşmak istedim. Yoksa kalkıp da işte çok başarılı bir marka üzerinden çok negatif bir içerik üretip de negatiflik basarak aykırı olmaya çalışan bir kitleyle beraber büyümeye çalışmıyorum. Asla beni yanlış anlamayın. Oyunu seviyorum, içeriğini seviyorum. Ancak gözüme takılan meselelerden de bahsetmezsem ben nasıl bir tüketici olurum, ben nasıl bir içerik üreticisi olurum diye söylemeden edemiyorum. Ayrıca kendimle alakalı çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Normalde görüntülü kayıtlar almaya çalışıyorum ancak odamın ışıklandırması ve kameramın konumu buna hiçbir zaman doğru düzgün müsaade etmiyor. Ancak canlı yayınlar sırasında kameramı açabiliyorum. Çünkü orada beni küçük bir dikdörtgen içerisinde gördüğünüz için arka planın detaysızlığı ve ışıklandırmanın kötü olmasının çok da bir göze batmadığı kanaatindeyim. O yüzden şimdilik bir süreliğine çektiğim videoları sadece ses kaydı üzerine görsel kurgular olarak göreceksiniz. Belki ilerleyen zamanlarda odamda stüdyovari bir düzenleme yaparsam benim de nur cemalimi gördüğünüz videolar karşınıza çıkar efendim. Bu konudaki fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu fiyat bazı insanlara çok normal gelecek, bazı insanlara az gelecek, bazı insanlara ise çok fazla gelecek. Ancak ülkemizdeki ekonomik şartlar diyeyim, cart curt diyeyim, zart zurt diyeyim, videoyu bitireyim. Hoşça kalın, abone olun, yorum yapın. Bay bay.